Hatırlayın Hz. Musa Aleyhisselam'ın قَالَ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا اِنْ كُنْتُمْ تَعْقِلُونَ. Kim dediler bu alemlerin Rabbi? Dedi ki göklerin ve yerin Rabbi, onları yaratan ve onları işleten, hali hazırda her tür ihtiyaçlarını gören kimse. O zat. Ama buna ermeniz için in kuntum ta'qilun, akletmeniz lazım. Yani basiret sahibi olmanız lazım. Gözlem yapmanız lazım. Ben gökten bahsediyorum. Sen göğe hiç bakmadınsa benim demek istediğimi anlamazsın. Ben yerden bahsediyorum. Sen yerde gezip dolaşmadınsa benim dediğimi anlamazsın. Dolayısıyla basiretin oluşması için gereken unsurlardan bir tanesi de yer değişikliğidir. İntikal. اَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ. Yeryüzünde gezmezler mi? Diyor Cenab-ı Hak. Kullarından yeryüzünde gezmelerini istiyor. Gezin dolaşın, bakın kim neye inanıyor. Başka yerlerde ne var? Hangi dağlar, hangi muhitler, yerin coğrafi şekilleri. اَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ. Yeryüzünde gezip dolaşmazlar mı? Batıl dinlerin, batıl inançların sahipleri ise çok gezip dolaşma, çok fazla yabancı insanla temas kurma. İmanına, aklına fitneler düşer diye onlar lokalize ederken Cenab-ı Hak gezin, dolaşın. اَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ. Yeryüzünde gezip dolaşmazlar mı ki فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا. Gezsinler, dolaşsınlar da akleden kalpleri olsun. Yani sistem harekete geçsin. فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا اَوْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا. Gezsinler, dolaşsınlar da kulakları işitir hale gelsin. Aynı yerde dura dura, aynı sesleri duya duya hiçbir şey işitemez hale gelir. Yani farklı bir şeyler duyun da var olan bugüne kadar duyduklarınızın doğru yahut yanlışlığını test edecek bir referansınız olsun, yeni bir referansınız olsun. Yoksa batıl üzerindeyseniz öylece kala kalırsınız. Hareketlilik hakka bir tesiri, olumsuz bir tesiri olmaz. Şayet basiret üzerindeyseniz, hak ve doğru bir inanç üzerindeyseniz, yeryüzündeki gezmeniz, dolaşmanız, başka inançlarla temasınız sizin bu basiretinizi kuvvetlendirir. Yapacağınız gözlemler, ya Allah bana ne kadar büyük bir nimet vermiş diye hamda yol açar. Dolayısıyla basiretin hakka bir zararı yoktur. Biz Allah'tan gelen ayetleri işittiğimiz, kulağımızla işittiğimiz ayetleri basiretlerimizle sorgulamalıyız dediğimizde bazıları ya buna ne gerek var diyor. Bunun Allah'ın dinine hiçbir zararı yok. Tam tersi onu teyit ediyor, tahkik ediyor, kişiyi ihbat sürecine götürüyor. Ve bu gerekli bir şeydir. Batıla ise, batıl bir din üzere bulunan bir kimse ise için ise elzemdir. Zira onun hakkı görmesi için basirete başvurması lazım. Yoksa atasından duyduğunu körü körüne peşine gitmesi kendisini dalalette bırakır.